Koltuk takımlarını almaya geldik. Rıza gel oğlum sen de gel. İçeri gel.
Geldim baba.
Aa, Ali değil mi o?
Evet o. Hadi gel bir geçmiş olsun diyelim.
Ama çok kalmayacağız değil mi?
Ay yok canım, bir uğrar geçeriz. Kemal sen de lafı fazla uzatma. Geçmiş olsun diyelim gidelim deme lazım. Adam sabıkalı ne de olsa.
Ali. Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Ali abim. Geçmiş olsun. Aa, bu evin hali ne ayol? Mahvolmuş burası. Nasıl temizlenecek?
Bir sefer daha yapacağız.
Bir sefer daha yapacaksınız ha? Yapın. Siz bir sefer daha yapın.
Hayrola Ali? Taşınıyor musun?
Yok abi, taşınmıyorum. Birkaç eşya satıyorum.
Niye?
Param bitti abi.
Emekli maaşın.
Emekli maaşım yok artık. Haciz geldi. Caroline borçları yüzünden. Ben de birkaç eşya satıyorum ki borcu ödeyeyim de hacizi kaldırayım diye.
Bir işe girsen.
Nasıl işe gireyim abi? Şu halime baksana. Zor yürüyorum. Sabıkam var.
Vah vah vah. Çok üzüldüm Ali abi. Vallahi bizim durumumuz müsait olsa sana yardımcı oluruz ama işte anca. Hadi Kemal, hadi biz gidelim. Hadi. Hadi. Ali abi çok geçmiş olsun. Hadi Allah'a ısmarladık. Yürü. Yürü Kemal. Bir geçmiş olsun diyelim dedin. Mevsim geçti be Kemal. Sen de yani. Aa.
Ama yani.
Yürü hadi.
Ver abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.